Arthur Conan Doyle, Baskervilleler'in Köpeği iki. Baskerville'in Laneti. Bir el yazması var, dedi Doktor James Mortimer. Odaya girdiğinizde görmüştüm, dedi Holmes. Eski bir el yazması. Eğer sahte değilse on sekizinci yüzyılın ilk yarısına ait olmalı. Bunu nasıl anladınız efendim? Konuşmanız sırasında birkaç santimini incelememe farkında olmadan izin verdiniz. On yıl farkla bir yazmanın tarihini bilememek pek acemice bir iş olur. Bu konudaki benim küçük monografimi okumuşsunuzdur herhalde. Bu tarih bin yedi yüz otuz olsa gerek. Tam tarih olarak, tarih tam olarak bin yedi yüz kırk ikidir. Doktor Mortimer göğüs cebinden bir kağıt çıkardı. Bu el yazması üç ay önce ani ve trajik ölümü Devonshire'da büyük olay yaratan Sir Charles Baskerville tarafından bana emanet edildi. Ben Baskerville'in hem yakın dostum hem de tıbbi yardımcısıydım. Kuvvetli bir hafızası vardı, zekiydi. Olaylara hep olumlu yönden bakardı ve benim gibi o da hayal gücünden yoksundu. Yine de bu yazmayı çok ciddiye alırdı. Sanki başına gelecekleri önceden biliyordu ve kendini buna hazırlayıp kaderine razı oluyordu. Holmes yazmayı almak için elini uzattı. Sonra dizinin üstünde büyük bir itinayla düzeltti. Bak Watson, kısa S harfiyle uzun S harfi sırayla nasıl kullanılmış. Yazmanın tarihini saptamamda işime yarayan ipuçlarından biri. Omzunun üzerinden eğilerek yazıları solmuş olan el yazması kağıda baktım. Kağıdın başında Baskerville Hall yazılıydı. Altında da büyük rakamlarla gelişigüzel yazılmış bin yedi yüz kırk iki tarihi vardı. Bu hikaye gibi bir şey. Evet, Baskerville ailesinin efsanesini anlatan bir rapor. Ama bana başvurmanızın sebebi herhalde daha çağdaş ve daha olumlu bir şey olsa gerek. Son derece çağdaş, olumlu ve acele olarak çözümü bulunması gereken bir konu. yirmi dört saat içinde bir çözüm bulunması gerek. El yazması kısa ama konuyla yakın ilgili. İzninizle size okuyayım. Holmes kağıdını koltuğuna yaslandı, parmaklarının uçlarını birbirine değdirdi ve konuya tamamıyla kendini vermek istermiş gibi gözlerini kapadı. Doktor Mortimer yaz, yazmayı daha rahat okuyabilmek için ışığa tutarak yüksek, çatlak sesiyle şu eski dünya hikayesini okumaya başladı. Baskerville'lerin köpeğinin doğuşu hakkında çeşitli rivayetler vardır. Ben Hugo Baskerville'in soyundan geldiğim için bu hikayeyi babamdan dinledim. O da kendi babasından dinlemiş. Bu nedenle şimdi anlatacağım hikaye tamamen aslına uygundur. Oğullarım, sizin de inanmanızı isterim ki günahı cezalandıran aynı adalet, aynı zamanda büyük bir merhamet göstererek affedebilir de. Tanrı'ya yakararak ve pişmanlık duyarak ortadan kaldırılabilecek hiçbir lanet o kadar ağır sayılmaz.
Bu hikayeden, geçmişte yaşananlardan dolayı korkmamayı fakat gelecekte aynı hataları yapmamayı, dikkatli olmayı öğrenin ki ansızın yakalandığınız tutkular ailenizin başına bir daha aynı felaketlerin gelmesine neden olmasın. Bilmiş olun diye Büyük İsyan zamanı bilginlerinden Lord Clarendon'ın hikayesini dikkatinize sunuyorum. Baskerville'lerin malikanesi Hugo Baskerville tarafından yönetiliyordu ve bu adam çok vahşi, aşağılık ve tanrı tanımaz bir bir adam olduğu ve bu adamın çok vahşi, aşağılık, tanrı tanımaz bir adam olduğu bir gerçekti. O çevrede hiç aziz yetişmediği için bu özellikleri belki bağışlanabilirdi fakat onda aynı öyle ahlaksızlık, kötü ve zalim bir kişilik vardı ki onda öyle ahlaksız, kötü ve zalim bir kişilik vardı ki ismi bu özelliğinden dolayı batıda destanlaşmıştı. Bir gün bu Hugo denilen adam Baskerville malikanesinin yakınında toprakları olan bir çiftçinin kızına aşık oldu. Tabi böyle karanlık ruhlu bir adamın tutkusu aşk gibi parlak bir kelimeyle ne kadar ifade edilebilirse. Fakat çok namuslu ve iyi ahlaklı biri olan kız, adamın kötü şöhretinden korkuyor ve Hugo'dan hep kaçıyordu. Kendisine yüz vermediği için buna çok sinirlenen Hugo, kızın babası ve kardeşlerinin evde olmadıkları bir Saint Michael yortusu günü beş altı serseri arkadaşıyla birlikte çiftliğe gel gelip zavallı kızı kaçırdılar. Kızı hole getirdiler ve üst kattaki odalardan birine kapadılar. Hugo ile arkadaşları her gece olduğu gibi içki alemine başladılar. Aşağıdan öyle şarkılar, öyle bağırışlar, okkalı küfürler geliyordu ki zavallı kızcağız aşağıdan gelen seslerden ve yaşadığı korkudan dolayı neredeyse aklını kaçıracaktı. Dediklerine göre Hugo Baskerville öyle sözler sarf ediyormuş ki o sözler söyleyeni bile yok edecek cinstenmiş. Kız sonunda en cesur ve en cüretkar adamı bile ürkütecek bir şeye kalkışmış. Şimdi bile var olan güney duvarını kaplayan sarmaşıklara tutunarak saçağın altına inmiş. Oradan da bozkıra geçip evin yolunu tutmuş. Hol ile babasının çiftliği arasında dokuz mil uzaklık varmış. Bir süre sonra Hugo esirine yemek götürmek, başka kötü niyetleri de vardı herhalde, bahanesiyle konuklarından ayrılmış. Hugo odanın kapısını açınca bir de ne görsün, kafes boş, kuşu uçup gitmiş.
Bunun üstüne başına cinler üşüşmüş gibi merdivenlerden paldır küldür inip yemek salonuna girmiş. Büyük masanın üzerine sıçrayıp şişeleri ve tabakları etrafa fırlatmış. Herkesin önünde kendisinden kaçma cüreti gösteren şıllığı yakaladığı zaman vücudunu ve ruhunu o gece şeytanın eline vereceğini avaz avaz bağırarak söylemiş. Eğlenceye katılanlar Hugo'nun dehşeti karşısında şaşırıp kalmışlar. Aralarından daha kötü birisi ya da sarhoşu kaçan kızın arkasından köpekleri bırakma fikrini ortaya atmış. Bunun üzerine Hugo evden dışarı fırlamış, seyislerine kısrağını eğerlemelerini, köpek kulübelerinin kapılarını açmalarını söylemiş. Bu arada kızın mendilini köpeklere koklatıp hepsini sıraya koyduktan sonra ay ışığı altında parlayan bozkıra salmış. Eğlenceye katılanların çoğu bir süre şaşkın vaziyette kala kalmışlar. Bu kadar kısa bir zaman içinde bütün bu olup bitenleri anlayamamışlar. Fakat çok geçmeden dumanlı kafaları biraz ayılınca işin farkına varabilmişler. Derken birden gürültüler çoğalmış, kimi tabanca getirsin diye bağırıyor, kimi atını, kimi bir şişe şarap istiyormuş. Ama sonunda başlarının bir karış üstünde duran akılları yerine inmiş, on üç kişinin on üçü de atlarına atlayıp Hugo'nun arkasından bozkıra çıkmışlar. Ay pırıl pırıl parlıyormuş gökyüzünde. Yan yana hızla ilerliyorlarmış. Kızın evine gitmek için kullana, kullanabileceği yollardan gidiyorlarmış. Bir iki mil kadar yol aldıktan sonra bozkırda dolaşan çobanlardan birine seslenip köpek sürüsünü görüp görmediğini sormuşlar. Adam da hikayeye göre öyle şaşırmış ki ne diyeceğini bilememiş ama sonunda peşinden köpeklerin kovaladığı zavallı kızı gördüğünü söylemiş. Ama başka bir şey daha gördüm demiş. Bu gördüğüm şey de Hugo Baskerville de siyah kısrağının üstünde yıldırım gibi yanımdan geçti. Arkasından da dilsiz, gözleri alev saçan bir cehennem köpeği koşuyordu. Tanrı korusun beni öyle bir köpekten. Bu bilgileri aldıktan sonra sarhoş adamlar çobana lanetler yağdırıp sürmüşler atlarını. Fakat çok geçmeden bozkırdan gelen nal sesleriyle tüyleri tiken diken olmuş. Sir Charles'ın siyah kısrağı ağzı köpük içinde sallanan yuları ve boş eğeriyle gelmiş. Sarhoş adamlar atlarını birbirine yaklaştırmışlar. Çok korkmuşlar ama yine de bozkırda ilerlemeye devam etmişler. Oysa yalnız başlarına olsalarmış her biri atının başını geri çevirmekten büyük mutluluk duyacakmış. Böylece yavaş yavaş ilerleyerek sonunda köpeklerin olduğu yere ulaşmışlar. Köpekler cinslerinin iyiliğiyle ve cesaretiyle tanınmışlarsa da bozkırda bir araya gelmiş ve sanki bir şeyden korkmuş gibi dik bir bayırın başında uluyup korkuyla inliyorlarmış ve dikleşmiş tüyleri önlerinde uzanan dar vadiye bakıyorlarmış.
Topluluk durmuş. Takibe çıktıkları zamana göre şimdi daha ayılmış olduklarını tahmin edersiniz herhalde. Çoğu fazla ileri gitmek istemiyormuş. Ama aralarından üçü, ya en cesurları ya da hala ayılmamış olan en sarhoşları atlarını bayırdan aşağı sürmüşler. Vadi geniş bir açıklığa çıkıyormuş. Şimdi hala orada duran iki büyük kaya vardır. Ay ışığı o kadar parlakmış ki düzlüğü bütün ayrıntılarıyla aydınlatıyormuş. Adamlar yaklaştıklarında gördükleri manzara karşısında ne yapacaklarını bilememişler. Düzlüğün tam ortasında korkudan ve yorgunluktan ölen zavallı kız yatıyormuş. Ama bu üç zamparanın aklını başından alan şey ne kızın cesedi ne de kızın yanın, cesedinin yanında yatan Hugo Baskerville'in cesediymiş. Hugo'nun üstünde boğazına sarılmış iğrenç bir yaratık varmış. Büyük, kara bir hayvan. Ama ölümlü gözlerin gördüğü, göreceği herhangi bir köpekten daha büyükmüş. Onlar bakarken o şaşkınlık verecek kadar ucube olan şey Hugo Baskerville'in gırtlağını ısırıp koparmış. Sonra alev saçan gözlerini ve kan damlayan çene kemiklerini onlara çevirerek açıp kapamaya başlayınca üçü de korkudan kanları donmuş ve tatlı canlarını kurtarmak için çığlık çığlığa bozkırda kaçmaya başlamışlar. Söylendiğine göre aralarından biri o gördüğü yaratık yüzünden çok kısa bir süre sonra ölmüş. Diğer ikisi de yaşadıkları sürece yarım akıllı kalmışlar. Ortaya çıkan köpeğin hikayesi işte böyle oğullarım. Bu köpek o günden beri ailenin başına bela olmuştur. Bunu yazmamın sebebi bilinen bir şeyin sadece ima edilene veya tahmin edilene göre daha az korkunç olduğu içindir. Aileden birçok kişinin ölümlerinin de ani, kanlı ve gizemli olduğu bir gerçektir. Kitab-ı Mukaddes'te uyarılan üçüncü ve dördüncü kuşaktan daha öteye suçsuz kimselerin sonsuza kadar cezalandırılamayacağı için Tanrı'nın sonsuz rahmetine sığınalım. Sizleri Tanrı'ya emanet ederken şeytani kuvvetlerin ortaya çıktığı karanlık saatlerde Bozkır'dan geçmemenizi bir önlem olarak tavsiye ediyorum. Bunu Hugo Baskerville oğulları Roger ve John'a bırakırken kız kardeşleri Elizabeth'e bundan söz etmemeleri konusunda onları uyarır. Doktor Mortimer garip hikayeyi okumayı bitirdiğinde gözlüğünü alnına kaldırıp Bay Sherlock Holmes'e baktı. Sherlock Holmes esneyerek sigara izmaritini ateşe fırlattı. Demek öyle. İlginç bulmadınız mı? Hayalet ya da cin hikayelerine meraklı olanlar için öyle. Doktor Mortimer cebinden katlanmış bir gazete çıkardı. Şimdi bakın Bay Holmes, size daha yakın tarihli bir yazı Devon Country Chronicle gazetesinde bu sene on dört Mayıs tarihinde yayınlanmış. Bu tarihten birkaç gün önce ölen Sir Charles Baskerville'in ölümüyle ortaya çıkan olayların hikayesi.
Dostum biraz öne eğilip daha dikkatli dinlemek istermiş gibi bir tavır takındı. Konuğumuz da gözlüğünü yeniden takıp okumaya başladı. Geçenlerde birdenbire vefat eden, adı gelecek seçimlerde Mid-Devon'un liberal adayları arasında yer alan Sir Charles Baskerville hepimizi derin bir kedere bürümüştür. Sir Charles, Baskerville Hall'da kısa bir süreden beri oturuyordu. Ancak iyi ve sevimli huyuyla, yardımseverliğiyle kısa sürede kendisiyle ilişkide bulunan herkesin sevgisini ve saygısını kazanmıştır. Günümüzde Novakrikesler arasında kötü günler yaşamak zorunda kalmış, eski ve köklü asil bir ailenin oğludur. Şu anda sahip olduğu serveti kendinin yapmış olması ve aileyi eski görkemli günlerine kavuşturması sevinilecek bir olaydır.